Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Almanya Frankfurt Havaalanı'ndan sevgiler, selamlar yolluyorum. Hep takipçilerim, sevgili takipçilerim. Böyle bir güzellikleri sizlerle paylaşayım diye düşündüm. Çok güzel buralar. Kalabalık. Öyle. Bizimkiler yükler veriyor. Çok bekledik. Çok kalabalık. Türk Hava Yolları. Acayip bir sıra var arkadaşlar. Bizimkiler burada. Daha çok mu sıra Sevgi? Sevgi çok mu? Nereye gidiyorsunuz? İstanbul. Çantaları bekliyorum ben. El bagajlarını. Onlar veriyorlar. Ben biraz panikçiyim. İstemiyorum gitmek oraya. <laughs> Yanlarına. Çok güzel buralar. Gezerken az bir şey paylaşayım, atayım diye düşündüm. Bizimkiler şeyleri veriyorlar. Ay ben görmek istemiyorum. Bacımın yükü pek çok. Ben heyecanlıyım biraz arkadaşlar, böyle millet neler götürüyor ama ben biraz panik yapıyorum. İnan ki on kilo yüküm var, korkuyorum. Kız kardeşim maşallah doldurdu da doldurdu. Bir şey olmaz diyor. Çantalar da orada. Şurayı çekeyim. İnşallah bir şey olmaz valizlerimize. Bana emanet. Şu güzelliğe bakın. Burası McDonald's gibi. Böyle kahve, çay içiyorlar. Ne kadar güzel yapmış. Şu güzelliği sizlerle paylaşayım dedim. Ay bagajlarımız duruyor. Böyle göz atıyorum. El bagajlarımıza. Biri alsa gitse çantayı gider. Ben biraz uzaklaştım. Canlar. Sizler için az bir şey çekip atayım diye düşündüm. Bir daha bakayım. Ay vallahi el bagajları giderse beni mahvederler. <laughs> Bacım ben ta Kassel'den getirdim de sen Frankfurt'ta kaybettin der. Bacım Kassel'den geldi Frankfurt'a. Beni gezmelere götürüyor. Buradan ona teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Seni gezdireyim dedi.
Ben aldı gidiyor bakalım, hayırlısı Allah'tan. Çantalar için tekrar döndüm. Arkadaşlar öyle bir valiz yük götürüyor insanlar. Bu uçak nasıl götürüyor anlamadım. Biz on kilo yükten korkuyorum bak gerçekten ki. Ya duruyor çantalarımız. Bu taraf çok kalabalık. Bismillah diyelim, yükleri versin. Daha, oo, daha bizimkilere sıra bile gelmemiş.
Yok estağfurullah Serdar. Yok yok, davanda haklısın Serdar. Serdar, söylediğin kelimeler doğru ama yani biz, biz de beraber gidiyoruz. Allah razı olsun kardeşim, çok sağ ol. Sen insanlığını yaptın, teşekkür ederim.
Ay çok sağ olsun vallahi yardım etti.
Şey gel e, e, şey pasaportu sen yok seni sevecek abi.
Ben gelmiyorum. Cero'da. Tamam. Ben
Tam tam restoran.
<laughs> sıra bize geldi. Ay bugün çok kalabalık, çok Frankfurt. Daha herkes gitti. Gerçekten bir saattir bagaj vermeye çalışıyor. Çünkü çok sıra var. Kuyruk, kalabalık. Bu insanlar nereye gidiyor?
Pour les oreilles.
Hiç sallamadan. Siz hala ya yüklerin yanında durdu. Hoşça kalın canlarım, dostça kalın. Buradan size Türkiye'ye kucak dolusu selamlar götürüyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.